Evet arkadaşlar merhaba. Herkese merhaba. Birkaç dakika bekledikten sonra başlayacağız. Tekrar herkese merhaba. Yorumları kapatacağım birazdan arkadaşlar. O konuda şey yapmayın. Yorumlar birazdan kapatacağım. Biraz insanlar gelsin ufak ufak. Evet arkadaşlar dün son bir 2-3 dakika maalesef sistemden kaynaklı bir kesinti oldu. Bu cinsiyet durumunda kalmıştık. Orayı tekrar üstünden geçeceğim. Eksik kalmasın, kimse mahrum kalmasın diye. Şimdi arkadaşlar biliyorsunuz herkes evinde, internete ciddi bir yüklenme var. Bu sebeple maalesef bazen elimizde olmayan sebeplerle kesintiler olabiliyor. Bizden kaynaklı bir durum değil. İnternetin yoğunluğu, birçok canlı yayın var, herkes internete yüklendi falan. Elimizde olmayan sebeplerle bazen duraklamalar, kesintiler oluyor. Artık bu konuda da çok yapacak bir şeyimiz yok. Umarım bir aksaklık yaşamayız arkadaşlar. Bir iki dakika daha bekleyeceğim. 2 dakika sonra, 3 dakika sonra başlayacağım. Acelemiz yok. Yorumları da birazdan kapatacağım. Umarım tekrar yapmışsınızdır. Evet, yaklaşık 2 dakika sonra anlatmaya başlarız. Kaçıranlar üzülmesin, notları paylaşıyorum. YouTube'da da sayfamız var. Orada da paylaşacağız. Aynı şeyleri orada da izleyebilirsiniz gönül rahatlığıyla. Evet, birkaç dakika daha bekleyelim. Biraz daha insanlar gelsin. Hemen de başlamak istemedim. Öyle bir 3-5 dakika bekleyin istedim Melih Hoca'dan sonra. Yoruldunuz. Kolay değil. Ama inşallah hep beraber bu işin üstesinden geleceğiz arkadaşlar. Bol bol soru çözün bu arada. Hiç boş durmayın. Günde 8-10 saat kadar çalışın. Hocanız olarak bunu öneriyorum size. 8-10 saat kadar evde çalışmanızı istiyorum. Eksiği olanlar varsa konu tekrarı yapsın. Ama benim eksiğim yok, her şeyi tam yaptım diyenler de bol bol soru çözsün. Hep söylüyorum, soru son derece bizim için önemli. Çözebildiğiniz kadar soru çözün değerli arkadaşlar. Şimdi ufak ufak başlayalım. Yorumları kapatacağım.
Şimdi şöyle konuyu dinledikten hemen sonra soru çözmeyin. Bir okuyun. Mesela dinlediniz. Bir tekrarladıktan sonra ertesi gün paylaşıyoruz notları, kağıtları. Birkaç gün sonra soru çözmeye başlayın. Bakalım ne kalmış aklınızda, ne kadarı gitmiş. Bunları bir görün. Hemen sıcağı sıcağına soru çözdüğünüzde kısa hafızaya kaydediyor. Bu aldatıcı olabilir. Aa bak ben öğrenmişim deyip geçebiliyorsunuz. O yüzden bu gece dinlediniz. Sonra bir dinlenin. Sabah, öğlen gibi paylaşıyorum ben notları. Bir daha okuyun. Üzerinden geçin. Ertesi gün soru çözmeye başlayın. Neler kaldığını zihninizde göreceğiz. Evet. Şimdi yorumları kapatıyorum arkadaşlar. Ufak ufak başlıyoruz. Tekrar herkese kolay gelsin. Evet değerli arkadaşlar, dün son birkaç dakika maalesef yaşanan kesintiden dolayı nüfusun cinsiyet durumu eksik kalmıştı bizim için. Şimdi orayı tamamlayacağız arkadaşlar. Son 4-5 yıldır hatta hiç değişmeyen bir TÜİK verisi bu değerli arkadaşlar. Türkiye nüfusunun %49.8'i kadınlardan, %50.2'si de erkeklerden oluşmaktadır. İster 2015 TÜİK verisine bakın, ister 2016, ister son 2019 TÜİK verisi hiç değişmedi. Kadın erkek nüfusu Türkiye'de son yıllarda hep aynı seyirde gidiyor. Cumhuriyet ilk kurulduğunda bu durum böyle değildi. Tabii ki dünkü dersimizde de söyledik. Birinci Dünya Savaşı, Kurtuluş Savaşı gibi birçok savaştan çıkmış bir ülke. Başta erkek nüfus olmak üzere ciddi nüfus kaybı yaşamış. Cumhuriyet ilk kurulduğunda elbette ki erkeklerin sayısı kadınlara göre çok daha az idi. Sonra sonra dengelendi, dengelendi ve günümüze geldiğimizde de kadın erkek nüfusu neredeyse eşit görüyorsunuz. Arada bir 0.4 puan oran olarak erkek nüfus daha fazla. Bu dünyada da şöyle arkadaşlar işliyor bu olay. İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra. Şimdi İkinci Dünya Savaşı'na Türkiye katılmadığı için Türkiye adına bu arada bir şey söyleyemiyoruz ama Japonya'da, Rusya'da, Almanya'da, İngiltere'de, Fransa'da neyse İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra özellikle 1945'ten sonra ciddi erkek nüfusta azalma olmuştu değerli arkadaşlar. Şimdi bu noktada hareketle şuna bakalım. Bir coğrafyada kadın erkek nüfusunu etkileyen faktörler. Bunlardan iki tanesi doğal, öngörülemeyen. Bırakın siz teknolojiyi, işte anne karnında 4 aylık olunca çocuğun cinsiyeti belli oluyor falan. Şu an hiç kimse 2019 yılı içerisinde ölecek olan insanların cinsiyeti hakkında yorum yapamaz ya da doğacak olanlar hakkında yorum yapamaz. Doğum, ölüm elbette ki cinsiyeti etkiler ama öngörülemez. Diyelim ki bu yıl ölümler daha çok erkek nüfus üzerinden oldu. Bu erkek nüfusun azalması demektir. Çok basit bir yorum bu.
Göçler. Daha önceden de bahsettim. Yapılan araştırmalar şunu göstermişti. Göç hareketine en çok erkekler dahil oluyor. O halde ayrı ayrı bakacak olursak göç alan bir şehirden bahsediyorsak, göç alan bir şehir, erkek nüfusun fazla olma ihtimali var. Kuvvetle muhtemel bu böyle. Kesin bir yargı getiremezsin ama yorum yaparsın. Tam tersi göç veren bir şehirde de kadın nüfusun fazla olma ihtimali var. Çünkü erkekler göç ediyor. Ardında da gerisinde de kadınları bırakıyorlar. Turizm. Arkadaşlar turizm şehirlerinde genelde erkek nüfus daha fazladır. Bodrum'da, Marmaris'te, Kuşadası'nda. Niye? Turizm sektöründe istihdam edilen insanlar ağırlıklı olarak erkeklerden oluşur değerli arkadaşlar. Aşçısı, garsonu, belboyu, animatörü her neyse o sektörde istihdam edilen insanlar genelde erkek nüfusu. O yüzden çok az bir farkla da olsa turizm şehirlerinde erkeklerin sayısı daha fazla. Askeri etkenler. Şimdi burada bizim kastımız büyük askeri birliklerin olduğu kentlerdir. Arkadaşlar Tugay komutanlıkları, tümen komutanlıkları, kolordu ya da ordu komutanlıkları olan şehirler var. Efendim Kayseri gibi, Dağ Komando Tugayı var. İzmir Foça gibi, Çorlu Tekirdağ gibi, Sarıkamış gibi, Malatya gibi, Diyarbakır gibi çok büyük askeri birliklerin olduğu şehirlerde tabii ki erkek nüfus fazla olacaktır. Ve savaşlar, takdir edersiniz ki arkadaşlar savaşlarda en büyük can kaybını yaşayan erkek nüfustur. Daha az önce de bahsettim, savaşlardan sonra her zaman erkek nüfus sayısı azalmış, kadın nüfus oranı da ister istemez artmıştır. Gelelim bir başka duruma. Nüfusun niteliğiyle ilgili değerli arkadaşlar, yine önemli bir kısım çalışan nüfusun sektörel dağılımı. Şimdi bakın burada bizim için ifade önemli. ÖSYM nüfusla ilgili soruları genelde dikkat ölçen ve yorum ölçen sorulardır. Kelime oyununa düşmeyin. Çalışan yani aktif nüfusun sektörel dağılımı, toplam nüfusun diyemem burada. Dünyada bilim insanları ekonomik faaliyetleri 5'e ayırmışlardır. Birincil, ikincil, üçüncül, dördüncül ve beşincil ekonomik faaliyetler. Şimdi çok kısa bunlardan bahsedeceğim. Bakın arkadaşlar, birincil ekonomik faaliyetler ham madde üreten ekonomik faaliyetlerdir. İnsanların temel ihtiyaçlarını karşılayan aktiviteler. Bakın şöyle düşünün. Her insanın birincil temel ihtiyacı beslenmedir. Giyinmek, gezmek falan değildir. İnsanların temel ihtiyacı, birincil ihtiyaçları daima beslenme olmuştur. Böyle yorum yapın lütfen. İnsanların temel, birincil ihtiyacını karşılayan ekonomik faaliyetler nedir onlar? Tarım, hayvancılık, balıkçılık, ormancılık. Burada sırıtıyor olabilir ama madencilik faaliyetleri. Madeni işleyen fabrika değil. O yerin altında, maden ocağında o madenin çıkarılma faaliyetidir birincil ekonomik faaliyet. İkinci sektör ise sanayi ve inşaat sektörüdür değerli arkadaşlar.
Bunlar da ham madde değil. Bunlar mamül madde üretirler. Ham maddeyi alırlar, mamül hale getirirler. Yani işliyorlar. Her türlü sanayi işletmesi ve inşaat sektörü ikincil ekonomik faaliyet olarak değerlendirilir. Mamül madde üretiyorlar. Geliyoruz üçüncül, dördüncül ve beşincil ekonomik faaliyetlere. Bu üç faaliyet, yani üçüncül, dördüncül ve beşincil ekonomik faaliyetler ne ham madde üretiyorlar ne de mamül madde. Daha çok hizmet, bilgi, deneyim, tecrübe paylaşıyorlar bizimle. Bunlardan üçüncül ekonomik faaliyetler bizim için önemlidir. Yelpaze çok geniştir burada değerli arkadaşlar. Bakın, eğitim sektöründe çalışanlar, siz değerli hocalarımız, sağlık sektöründe çalışanlar, bugünlerde hepsine minnettarız. Burada sizin adınıza da hepsine tek tek teşekkür etmek istiyorum. Ulaşım, turizm, ticaret ve iletişim sektöründe çalışanlar, iletişim sektöründe çalışanlar. Biz bunların hepsine hizmet sektörü diyoruz. Üçüncül ekonomik faaliyet. Dördüncül ekonomik faaliyet ise biraz daha yaratıcılık üzerine çalışan bir sektör. Bilgisayar üzerine çalışanlar, yazılım sektöründe olanlar, bilişim, film, internet sektöründe çalışanlar, reklam, grafik tasarım, işte senaristtir, oyuncusudur vesaire. Bunlara da dördüncül ekonomik faaliyet diyoruz. Beşinci ise artık karar merci, üst düzey yöneticiler, genel müdürler, müsteşarlar, bakanlar ve CEO'lar. Karar merci. Bu diyor böyle olacak, bitti. Arkadaşlar şimdi biz bu ekonomik faaliyetleri çalışan nüfusa göre oranladığımızda küsuratları kullanmıyorum ben. Normalde 18.2 değerli arkadaşlar. Küsurata gerek yok. Çalışan nüfus içerisinde birinci ekonomik faaliyetlerin oranı %18'dir. İkinci ekonomik faaliyetlerin oranı ise %26. Bunu açacak olursak, sanayi ve inşaat sektörünü daha açacak olursak %19 kadarı sanayi sektörüne aittir değerli arkadaşlar. Geriye kalan %7'si de inşaat sektörüne ait. Küsuratları tekrar dediğim gibi kullanmıyoruz. İnşaat %19, çalışan içerisinde %7 inşaat, %19 da sanayi değerli arkadaşlar. Toplam %26. Üçüncül, dördüncü ve beşinci ekonomik faaliyetlerin toplamı ise %56'dır. Yani Türkiye'de en çok istihdam sağlayan sektör. En çok, hemen buraya yazalım. İstihdam sağlayan sektör. Üçüncül, dördüncül ve beşinci sektörlerdir. Değerli arkadaşlar, geliyoruz nüfusun eğitim durumuna. Şimdi burada yine kelime tuzakları ÖSYM bize kuruyor sınavda. Bilgi sorusu sormuyor eğitim durumuyla ilgili. Tamamen kelime tuzağı. Bakın o ne? Hemen en altta yazdığım şey. 6 yaş ve üzeri nüfusun. Bakın burada dikkat edin. Kesinlikle toplam nüfus demeyeceksiniz. 6 yaş ve üzeri nüfusun %96'sı okur yazardır. Ne demek okur yazar? İlkokul mezunu kardeşimiz de okur yazardır. Ortaokul mezunu da okur yazardır. Lise mezunu, Üniversite mezunu ya da yüksek lisansını, doktorasını yapan da, yani okuma yazma bilen herkese biz okur yazar diyoruz. Dışarıdan bitirmiş de olabilir, önemi yok. Neden 6 yaş ve üzeri nüfus peki? Arkadaşlar eğitim yaşı 6 ile başlar. Bu dünyanın her yerinde böyle. Eğitim yaşı 6 ile başladığı için biz 6 yaş ve üzeri nüfusun %90'sı okur yazardır diyeceğiz. Toplam nüfusun diyemezsiniz. Niye diyemezsiniz? Türkiye nüfusu 83 milyon. Bu 83 milyon içerisinde 3 aylık bebek de var. 18 aylık bebek de var. 4 yaşındaki çocuk da var. Siz bunlara okur yazardır ya da okur yazar değildir diyebilir misiniz? O yüzden eğitim yaşının başladığı 6 yaş ve üzeri nüfus için konuşacaksınız. Peki bu gelişmişlikle alakalı mı? Elbette ki. Dünyanın gelişmiş, kalkınmış ülkelerinde okur yazarlık oranı yüksektir değerli arkadaşlar. Çünkü eğitim seviyesi o ülkelerde yüksek. Türkiye'de de kötü mü? Değil. Gayet güzel. %100 olma şansı zaten hiçbir ülkede mümkün değildir. Dikkatli olun, burada bilgi değil, size soracağı şey dikkattir değerli arkadaşlar. Geliyoruz nüfusun kırsal, kentsel durumuna. ÖSYM'in birkaç kere bizde soru olarak paylaştığı bir bilgi, kırsal, kentsel durum. Bir kahvemden bir yudum alayım arkadaşlar. Evet. Değerli arkadaşlar, sene 1927. 1927 yılında Türkiye nüfusunun yaklaşık %75'i kırsal coğrafyada. Nedir kırsal coğrafya? Açacağız bugün. Köy ya da köy altı yerleşmeleri gibi. 1927'de toplam nüfusun %25'i de kentlerde yaşıyormuş. Burada da görüldüğü üzere 1927'den günümüze doğru kır nüfusu sürekli olarak azalmış, kent nüfusu ise sürekli olarak artmıştır. Değerli arkadaşlar, geçmişten günümüze kır nüfusun sürekli azalarak kent nüfusunun artmasının sebebi iç göçlerdir. Neden insanlar kırsal coğrafyadan kentlere doğru göç etmektedir? Çünkü kentlerde kırsal coğrafyaya göre istihdam olanağı vardır, iş olanağı vardır, daha geniş yelpazede çalışma şartları vardır. Eğitim, sağlık ve ulaşım gibi temel altyapı hizmetleri kentte kırsala göre daha gelişmiştir. Elbette ki kırdan kente göç olacak. Yaklaşık olarak 1985 gibi Türkiye'de kır ve kent nüfusu eşitlenmiş. 1985'ten sonra görüyorsunuz burada da kent nüfusu kır nüfusunu geçmiştir değerli arkadaşlar. Bakın daha önce bir sınavında sordu bu bilgiyi ÖSYM. Dedi ki Türkiye'de nüfusun genel durumuyla ilgili aşağıdaki bilgilerden hangisi yanlıştır dedi. Bir ifade diyordu ki sorunun doğru cevabı olan ifadede.
Türkiye'de her sayım döneminde kent nüfusu kır nüfusundan fazla olmuştur. Hayır, Türkiye'de kent nüfusunun kır nüfusundan fazla olduğu dönem 1985 sonrasıdır. Arkadaşlar ben geçen yılın verisiyle beraber koydum. Bakın geçen sene kent nüfusunun toplam nüfusu oranı %92.3 iken önümüzdeki geride bıraktığımız yıl 92.8'e yükselmiş. Kır nüfusu 7.7'den 2019'da 7.2'ye düşmüş. Ya buradan şu sonuç çıkmıyor mu? Hala da az da olsa kırdan kente göç yaşanmakta değerli arkadaşlar. Öyle olmasa kent nüfusu artıp kır nüfusu azalmaz. Demek ki bu göç hareketi hala da daha az da olsa devam ediyor. Nüfusun nitelik özelliklerinden medyan yaşa gelelim şimdi değerli arkadaşlar. Medyan, ortanca yaş. Burada bakın hataya düşmenizi istemiyorum. Medyan yaşta bütün insanların yaşları alt alta yazılıp ortadaki kişinin yaşı bulunur. Ortalama alınmaz. Yani bütün yaşları yazıp toplayıp bölmüyorsunuz. Bir ülkede yaşayan bütün insanlar en gencinden, yani yeni doğan bebekten en yaşlısına kadar sırasıyla alt alta yazılır. Ortaya gelen kişinin yaşı kaçsa, zaten ne diyor? Ortanca yaş, ortalama demiyor. Ortaya gelen kişinin yaşı kaçsa o ülke medyan yaşı da böylece bulunmuş olur. Değerli arkadaşlar, medyan yaş ülkelerin gelişmişliği hakkında bize bilgi verir. Şöyle ki, gelişmiş ülkelerde medyan yaş yüksektir. Az gelişmiş ya da geri kalmış ülkelerde ise medyan yaş düşüktür. Burada şöyle bir yorum getirmenizi istiyorum ben. Bakın ezber yapmayın. Yorum şu. Geri kalmış ülkelerde, artık bunu iyi biliyorsunuz, doğum hızı yüksektir. Gerekçeleri nedir? Bunları konuştuk. Ama geri kalmış ülkelerde doğum hızı yüksektir. İnsanların refah düzeyi düşük olduğu için ortalama ömür de kısadır. Hal böyle olunca yaşta yığılma daha çok genç yaşlarda gerçekleşiyor. Böyle olunca da medyan yaş düşük çıkıyor. Ama dünyanın gelişmiş ülkelerinde doğum hızı düşük, ortalama ömür de uzundur. Hal böyle olunca da yığılma daha çok büyük yaşlarda gerçekleşir ve dolayısıyla medyan yaş da daha yüksek çıkar. Bakın Türkiye'deki medyan yaşın son 4 yıldaki durumuna bakalım. 2016 yılında medyan yaşımız 31.4, 2017'de 31.7, 2018'de 38, 2019'da da 32.4'e çıkmış. Bakın dikkat edin, son 4 yılda medyan yaş sürekli yükselmekte. Size sorabilir ÖSYM. Bir ülkede medyan yaş geçmişten günümüze doğru artıyorsa buradan ne sonuç çıkar? Buradan çıkacak sonuç yine şudur. Ülke gelişmekte olan bir ülkedir.
Yine değerli arkadaşlar, medyan yaş eğer sürekli artıyorsa, bizim ülkemizde de olduğu gibi bir başka sonuç daha çıkarabilirsiniz buradan. Eğer medyan yaş sürekli artıyorsa değerli arkadaşlarım şunu unutmayın. Yaşlı nüfus oranı da artmaktadır. Hemen yazalım buraya. Değerli arkadaşlar lütfen hatırlayın. Dünkü dersimizde anlattım ben size. Türkiye'de yaşlı nüfus 2017'de 8.5, 2018'de 8.8, 2019 TÜİK verilerinde ise 9.1'di toplam nüfusa oran olarak. Yani şu an ülkemizde yaklaşık 7,5 milyon civarında yaşlı nüfus var. Yaşlı nüfus artıyor. Yaşlı nüfus artıyorsa medyan yaşta yükseliyordur değerli arkadaşlar. İşte bu yorumları getirmenizi isteyecektir sizden ÖSYM. Devam edelim değerli arkadaşlar. Şimdi nüfusun dağılışı konusuyla devam edeceğiz. Fakat ben burada detaylara çok girmeyeceğim. Değerli arkadaşlar nüfusun dağılışını bazı haritalarla sizle beraber incelemek istiyorum değerli arkadaşlar. İlk olarak nüfusun seyrek olduğu yerleri ben size haritadan göstermek istiyorum. Şöyle bir haritamız var. Sanırım tamamını görebiliyoruz. Şimdi burada tek tek incelemelerde bulunalım değerli arkadaşlar. Nüfusun seyrek olduğu yerler. Bunlardan bir tanesi Küre Dağları. Değerli arkadaşlar Küre Dağları dağlık engebeli bir yerdir ve ulaşım yollarına sapadır. Ana arterlerin yani kara ve demir yollarının ana arterlerinin dışında kalan bir yer. Dağlık ve engebeli olduğuna göre de bir de ulaşıma sapa, bu nüfusu orada seyrek kılmıştır arkadaşlar. Yıldız Dağları bölümü. Türkiye'de nüfusun seyrek olduğu bir başka yer.